İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar saat on yedi sıfır üçte kamu aydınlatma platformuna Merkezi Kayıt Kuruluşu'ndan borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Bunlar arkadaşlar satışa konu etmek için yapılan durumlar ama hisse haber gelir gelmez aşağı doğru hızlı bir şekilde geri çekildi. Onu söyleyelim. Hangi hisseyi de anlatacağız ve karşıdan satacağından dolayı da bunu özellikle belirtelim arkadaşlar. Bakın iki tane hisse var burada arkadaşlar. Biri beş milyon adet, birisi de on milyon adet arkadaşlar. Satan kim? Fonova Portföy Yönetimi A Ş arkadaşlar. İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndaki beş milyon adet hisseyi satmaya çalışıyor. Daha doğrusu bakın okuyacağım açıklamayı şurada. Ee, Serdar Turhan da arkadaşlar katılım evdeki on milyon adet hisseyi satmaya çalışıyor. Serdar Turhan'la ilgili bir bildirim daha var. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Onu anlatalım. Bakın ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili tebliğinin ilgili maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru bilgileri aşağıda yer almaktadır arkadaşlar. Ne diyor? Borsada satışa konu etmek amacıyla. Peki Serdar Turhan arkadaşlar bir bildirim daha yayınlattırdı. Peki ne diyor on milyon adet hisseyle ilgili hemen bakalım. Bakın Info Yatırım arkadaşlar ne diyor? Katılım Evim Tasarruf Finansman A Ş toptan alış satış işlemi bildirimi diyor. Haberin ayrıntısında aynen şöyle diyor bakın arkadaşlar. Bir adet hisse için bakın arkadaşlar on milyon T L nominal değerli paylar bir T L yani bir adet hisse için elli T L fiyatla arkadaşlar. elli T L hisse kaçtaydı? Arkadaşlar hisse elli beş lira elli kuruştu. Şu anda elli liradan satmak istediğinden dolayı eksi dördün üzerine bir değerle kaybetti. Yani dikkat etmek lazım arkadaşlar. Elinde olanlar için biraz dikkatli olması gereken bir durum. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.